Dur senin hemen yemeği alalım. Hocam mı? Değil mi ya? Şefim, şey abi. Ahmet abi gel.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealna minel muslimin. Fatiha ma'as salavat.
Kıymetli başkanlarım, çok değerli meclis üyelerimiz ve çok değerli hayırseverlerimiz, Safranbolu Belediyesi'nin geleneksel olarak tertip ettiği belediye başkanlarımız ve meclis üyelerimizle birlikte yapmış olduğumuz iftar programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Allah tutmuş olduğunuz oruçları kabul etsin, afiyet olsun. Değerli başkanlarım, çok değerli meclis üyeleri, kıymetli misafirlerimiz, bu güzellik zannediyorum başka bir kentte çok fazla yakalanmaz. Safranbolu'nun son 40 yılına hizmet etmiş olan belediye başkanları, meclis üyeleri ve yardımseverleri hep beraber aynı masada şu mübarek Ramazan ayında toplanabilmenin bir şevkini yaşıyoruz. Sayın Kızıltan Ulukavak'ın da selamları var. Ankara'da bulunduğu için gelemedi. Sayın Erdoğan Caymaz'ın ufak bir rahatsızlığından dolayı bugün gelemeyeceğini, gönlünün bizimle beraber olduğunu ifade etti. Onların da selamlarını iletiyorum. Safranbolu kültür kenti, turizm kenti ama bir o kadar da modern, medeni bir kent. Belediye meclisindeki çalışmalarımızda da bunu çok yakinen benim dönemimde görmekteyiz ki her dönemde aynı olduğu masamın etrafında herkes birbirleriyle çok sıcak bir şekilde konuşarak bunu ifade edebiliyor. Mesele Safranbolu ise gerisi yalan deyip geri kalanı arkaya atabiliyoruz. Safranbolu özelinde <clears throat> Bütün konuları tartışarak, enine boyuna fikirlerimizi ifade ederek neyin Safranbolu için iyi ise onun yapılmasını, neyin de Safranbolu için arzu etmediğimiz bir şeyse buna karşı çıkılması gerektiğini topluca ifade edebiliyoruz. Bu dönemde bizim belediye meclisinde alınan kararlarımızın %95'i oy birliğiyle geçiyor. Pek cüzisi oy birliğinin dışında fikirlerimizi ifade ederek geçiyor. Burada da yine gruplardan ziyade bireysel olarak bazen fikirlerimiz çatışıyor. Bazen de grup kararları gereği belki farklı kararlar alınabiliyor. Ama şunu çok yakinen müşahede ettim ve görüyorum ki Safranbolu deyince bütün meseleleri arkaya atabiliyoruz ve ortak paydaşımız Safranbolu olabiliyor. Ben yemeğimize iştirak eden değerli başkanlarıma, belediye başkanlarıma ve Safranbolu'ya hizmet etmiş olan çok kıymetli meclis üyelerime katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Safranbolu hepimizin hizmet etmeyi bir ibadet saydığı bir kent. Öyle bir kent ki 2012 yılında Avrupa diplomasıyla ödüllendirildi. Yine 2012 yılında Dünya Miras Alanları toplantısında korumayı en iyi başarmış ve bunu finanse ederek turizme açmış bir kent olarak diplomalandırıldı. Yine bundan önce değerli başkanlarımın dönemlerinde de çok kıymetli ödüller aldı. UNESCO'nun Dünya Miras Şehrine girmesi, Safranbolu'nun dünyanın en iyi korunmuş 20 kentinden biri olarak tabir edilmesi, tanımlanması, Rodos toplantısı tanımlanması ve buna benzer daha birçok diplomalarla diplomalandırılması hep burada bulunan kıymetli meclis üyelerinin, değerli belediye başkanlarının çalışmalarıyla elde edildi. Yine geçen yıl bir fotoğraf sergisinde bundan 35 yıl önce Sayın Süha Arı'nın çekmiş olduğu Safranbolu Zaman belgeselinin kadrajını koyduğu noktalardan 30 farklı noktadan farklı resimler çektirdik. Aynı noktalardan 30 farklı resim çektirdik. Sayın Süha Arı'nın belgeselindeki o noktadan çekilmiş resimle 30 yıl sonra çekilmiş olan resmi yan yana koyarak kentimizi ne kadar iyi koruduğumuzu ifade ettik, ortaya koyduk. Resmi çeken Anadolu Üniversitesi'nden profesör hocamız aynen şunu söyledi. Ben çok daha farklı bir Safranbolu beklerken eski resimlerden çok daha iyi bir hale getirilmiş, modernize edilmiş ama özüyle korunarak modernize edilmiş bir Safranbolu görmekten duymuş olduğum memnuniyeti ifade ediyorum dedi.
Bu hiç kimsenin bireysel başarısı değil. Bu gerçekten Safranbolu'nun başarısı. Safranbolu'yu bu kadar iyi korumak, Safranbolu'daki korumacılık fikrinin tam temelden bugüne kadar uzanmasıyla ifade edilebilir diye düşünüyorum. Sözü fazla uzatmadan sırayla belediye başkanlarımıza söz vererek bu akşam için duygu ve düşüncelerini paylaşmalarını arzu edeceğim. Tekrar geldiğiniz Ramazan'ın son iki gündeki iftarını bizimle beraber paylaştığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Nihat Bey.
3,5 yıl aradan sonra mikrofonda konuşmak böyle zor olacak Sayın Başkanım. Gerçekten Safranbolu'ya has bir güzellik, mübarek Ramazan'a has bir maneviyat. Ben Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum ve bu güzelliklerin devamını Safranbolu için arz ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Çok değerli belediye başkanlarımız, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, Sanayi ve Ticaret Odamızın, esnaf odalarımızın, diğer odalarımızın çok değerli temsilcileri, değerli muhtarlarımız, kıymetli hayırseverler, değerli hemşehrilerim kısaca. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ramazanınızı tebrik ediyorum. Yarın Arefe, ertesi gün bayram. İnşallah bayrama da hayırlısıyla erişiriz. Cenab-ı Allah'tan bayramın da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Acıların, kederlerin son bulmasına vesile olmasını diliyorum. Bu güzel iftar akşamında bizleri buluşturan değerli belediye başkanımıza ve değerli meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum bizleri buluşturdukları için. Gerçekten burada Safranbolu'ya hizmet etmiş, yıllardır hizmet etmiş değerli arkadaşlarımız var. Belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli temsilcileri var. Hayırseverlerimiz var. Herkes Safranbolu için, ülkemiz için, bölgemiz için hizmet etmiş durumda. Onlara ne kadar teşekkür etsek gerçekten azdır. Safranbolu'nun bugünlere gelmesinde her birinin çok büyük emekleri var. Eğer bu hizmetler olmasaydı öteden beri Safranbolu bu noktaya gelemezdi. Ben şuna sevinerek duyuyorum ki Safranbolu'yu gezen herkes gerçekten hayranlıkla bahsetmektedir Safranbolu'muzdan. Ne güzel bir kentiniz var, ne güzel korumuşsunuz, yaşatıyorsunuz şeklinde duyumlar alıyoruz. Ben hiç kimseden bir şikayet duymadım doğrusu bu anlamda. Sadece bir istisna, işte birazcık pahalılığınızda olmasa diyenler oluyor zaman zaman. Geçen hafta da bunu duydum. Bir kahvaltınız şu kadar diyorlar. Keşke bunlar da olmasa tabii.
Ama turizm kenti elbette ki belli maliyetleri de elbette ki olacaktır. Ama bu noktalarda biraz daha dikkatli olmak lazım herhalde. Onun dışında gerçekten herkes, Safranbolu'ya gelen herkes hayranlık duymaktadır. Dünya Miras Kenti'ne, UNESCO'nun Dünya Miras Kenti'ne girmeyi başarmış bir kentimiz ve orada başarıyla kalabilmeyi sürdürebilir bir konumu olmayı başarmış bir kentimiz. Değişik ödülleri almaktadır. Bu Safranbolu'nun başarısını göstermektedir. Bu başarıda hiç şüphesiz ki sizlerin önderliğiniz çok önemli bir rol oynamaktadır. Değerli hemşerilerimizin katkıları son derece önemlidir. Ben inanıyorum ki gelecek kuşaklara inşallah Safranbolu'muzu daha fazla korunmuş, daha fazla restorasyonu gerçekleştirmiş, gelecek kuşaklara aktarmış bir Safranbolu'yu gelecek nesillere teslim etmiş oluruz. Ben bu duygu ve düşünce içinde tekraren iftar dolayısıyla değerli belediye başkanımıza ve arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bayramın hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Değerli hanımefendiler, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bizi bu sofrada buluşturan Sayın Belediye Başkanımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, belediye personelimize teşekkür ediyorum. Safranbolu'nun bugünlere gelmesinde emeği olan, ancak bugün aramızda olamayan, ebediyete intikal etmiş tüm emeği geçenlere de Allah'tan, Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Safranbolu her zaman her şeyin en iyisini, en güzelini başarmıştır. Safranbolu her zaman her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır. Bütün görev yapan arkadaşlarımızın düsturu, amacı, önüne koydukları hedef hep bu olmuştur. Ben 80'li yılları şimdi bugünkü gibi hatırlıyorum. O zaman şöyle bir şey demiştik. Safranbolu'yu yaşayarak mı koruyalım, koruyarak mı yaşatalım? Dedi ki yaşayarak koruyalım. Ve herkes bu amaca hizmet ederek Safranbolu'yu bugünlere getirdi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Mübarek bayramınızı da şimdiden kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.